Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz yepyeni bir hoş geldiniz. Karşınızda Car Dealership Simulator var ve bölüm bilmem kaç. Bölümünü hatırlamıyorum ama bugün yine güzel bir güncelleme haberi geldi. Hatta dün geldi galiba. Yok, bugün gelmiş. 27 Kasım gelmiş. Aynen öyle. Ben de şimdi bilgisayarın başına geçtim. Bir baktım ne var ne yok diye hemencik 0.8 güncellemeyi görünce güzel bir tebessüm oluşmadı değil yüzümde. Hemencik güncellemeden bahsetmek gerekirse öncelikle tabii ki de hatalar giderilmiş, optimize edilmiş bazı şeyler. Onları da test ediyor olacağız. İşte alım satımda paranız varsa bile arabayı alamama gibi sorunlar varmış kimi arkadaşlarda. Ben biliyorsunuz bir iki kere yaşadım ama benimki benim aptallığım yüzünden. Yani param yokmuş. Param var sanıp almaya çalışıyorum. Niye almıyorum dedim. Olmuştu ama kimi insanlarda her şey olmasına rağmen alamama durumu varmış. Ondan dolayı alamamışlar. Onu düzeltmişler. Ondan sonra boya kontrol sisteminde optimizasyon iyileştirmeler yapılmış. Demek ki orada da birkaç sorun var. Ben çok sorun yaşamadım o konuda ama belki bazı arkadaşlar böyle sistemsel olarak belki bilgisayarla alakalı sorun yaşadılar. Boya kontrol ederken takılıyordu, bir şey oluyordu, bir arıza oluyordu. Belki o esnada bayağı FPS düşüyordu falan, bilemeyeceğim. Varsa aranızda böyle bir şey yaşayan lütfen yorumları bildirsinler. Şurada yeşil çizgiyi daha yeni gördüm bu arada. Daha önce var mıydı şöyle bir çizim? Marker'la. Şimdi kendimiz için bir tane araç al. Kendimiz için diyorum. Satmak için bir tane araç alalım. Boya kontrol yapalım ya da kendimiz için de alabiliriz. Çok bir sorun olmaz yani. Volkswagen Caddy var, Passat var, Aday var ve Mercedes var. Yani Passat olur ya. Gel abi kendimiz için alalım, hadi gel. Ah, satın aldım direkt. Lan. Ben onda sanki boya, o bak hala varmış. Boya kontrol yapıyormuşuz gibi hatırladım ama öyle bir şey yok muymuş? Kötü oldu birazcık. Keşke bunu da kontrol edip alsak yani. Sonuçta kendimize her şey alabilir. Sürpriz bir şeyler de olabilir. Onu da istemeyiz açıkçası. Diğer güncellemeler pazar alanında, onları da göstereyim size. Kimilerini göstermek için tabii ki de birazcık daha zaman ihtiyacımız olacak ama olsun. Hemencik pazar alanına gidelim. <clears throat> Şimdi müşterilerin dükkana gelme olasılığı da arttırılmış. Bunu yapımcı söyledi. Bunu da test ediyor olacağız. Ne kadar fazla? Daha geçen bölümde şey demiştim hatırlarsanız. Çok sıkılıyoruz, boş boş oturuyoruz. Daha fazla müşteri gelse tamam, hepsi çok iyi fiyat vermek, çok kötü fiyat vermek zorunda değiller. Ya kalabalık olsun amaç. Sürekli birileri gelsin, fiyat sorulsun falan muhabbeti. Ona sanıyorum bir yenilik getirmişler. Şimdi pazar alanında artık gördüğünüz gibi ışıklandırma var. Eskiden olmayan bir şey. Bilmiyorum yani akşam 4'ten sonra, öğlen 4'ten sonra biliyorsunuz birazcık daha hava kararmaya başlıyordu. Kapanmaya başlıyordu. Özellikle yağmur falan yağıyorsa sağanaklı vesaire. O esnada çok daha erken kararmaya başlıyordu. Onun için bence mantıklı olmuş ama ben tabii çok dikkat etmedim. Ulan buraya ışık da lazımmış falan diye. Ona dikkat etmedim ama en güzel özellik burada abi. Artık burada köfteci yok. Artık burada dönerci Hasan Usta. Merhaba Hasan abi, nasılsın?
Tam da Hasan Usta dönerci. <laughs> Bilmiyorum, bir an ilk aklıma gelen isim oldu. Artık burada döner satılıyor. Gördüğünüz gibi salatası <laughs> var. Burada yeşillikler, salata. Ve tabii ki de olmazsa olmaz soğanımız var ama patates de artık bence bunun yanına olur gibi patates koyuyorlar biliyorsunuz dönere. Ama buradaki menü değişmemiş. Çay var, satın alıyorsun yani ama doğru yerinde olmuş artık. Yani dürüm mü döner mi yanına içecek olarak ayran, su, çay verebiliyorum şeklinde bir düzen getirilmiş. Abi ben oradan hadi bir dürüm alayım. Bir tane de ayran alayım yanına, yeter herhalde. Evet, bu güzel. Yani tabakta da sunulabilirdi. Böyle olması da daha güzel. Eskiden kimi yarısı öbür tarafta yarısı bu tarafta falan kalıyordu. Erişemiyorduk. Onun da önüne geçmiş oldu. Yani buraya nereye düşerse düşsün bu bölümde herhalde biz alıp yiyebileceğiz. Hatta test etmek için bol bol alayım, şöyle bir dökülsün her yer. Lan üst üste yığılıyor da arka tarafa niye gitmiyor? Oo, öne gitmiş o yüzden. <laughs> Tamam. Yani bir sorun yok, gördüğünüz gibi önde de arkada da her türlü erişiminiz var artık. Güzel. Bunu sevdim. Bu dönerci abi sevdim abi. Bu döner işi güzel olmuş. Baksana. Artık döner yiyeceğiz ya. Işık için artık dediğim gibi havanın biraz kapanmasını bekleyeceğiz. Diğer güncellemede de orada, hatta şimdiden söylemeyeyim, birazcık sürpriz olsun sizlerde. Ben buradan alabileceğim bir şeyler var mı? Müşteri sıklığını anlamak için tabii ki de güzel bir şeyler almam lazım hızlıca. Hatta dışarı alayım. 1 milyon 200. Abicim ne olur? 950 olur mu? Oldu bile. Tamam. Ya uyguna da alabilirim. Yani direkt kendi fiyatına da alabilirdim de. Pazarlık yapalım abi. Kazanıyoruz sonuçta pazarlıktan. Başka ne var? Almadığım şu Audi'lerde çok güzel kar var ama motor durumu 90. Polo'da 82'ymiş. Bunlarda çok büyük kar yok. Her zaman gibi Corolla almadan etmem abicim. 735 diyor. Ablam kaç olur en son? 700, 680 olur mu? Ne 980? 680. 695. Tamam. Fiyatı da çok öldürmedik. Lüks otomobilde bir değişiklik yok ama sırf bakmak için gidebiliriz ama baktım ben. Yok, şimdi 820'yi yazıyorum ben bunu. Ama fazla diyebilir. 800 kafi. Çünkü hasar var ya aracın. Ondan dolayı. Artık çözdüm oyunu. 950. Milyon 250'ye ne dersin? Oldu lan. Olmaz dedim de 300 bin koydum çünkü. 695 yani 700, sana da 900 gider. Senin bir sorunun da yok. Ay, motorun da gayet temiz. Aa, 880.
Oldu. 880 oldu. Plakalarını da takalım. Sonra dükkanımızı açalım. Zaten halihazırda dükkanda araba var. Niye buradan <laughs> alıyorum ben plakayı? Allah'ım ya, dışarıda da var ya. <laughs> Hatta dur şimdiden açayım. Şunları düzeltelim. Araba yıkama kalsın. Gerisine gerek yok. Diğer seçeneklerde bakabilirim menülerde ama çok değişikliklerin olacağını düşünmüyorum. Yani oyunlardadır, oradadır, buradadır. Fatura ödeme kısmını. Fatura ödedim bu arada. <coughs> Sanki faturalarda bir tık yükselme var gibi geldi ama en son satışım zaten çok araçlı olduğu için belki ondan dolayı da yüksek gelmiş olabilir. Bir 80.000 TL'lik fatura ödedim yani, öyle söyleyeyim. Ondan. İlk müşterimiz geldi. Hangi araç için? Mercedes için. 250 demiştim ama ben bu Mercedes'e. Çok öldürmedin mi ablacım ya? Olmaz. 100.000 aşağısını istiyor yani. 103.000 aşağısını istiyor. O kadar da değil yani. Pazarlığında bir payı var dedik de ya. <laughs> Bokunu çıkarma istersen. Bakalım. Öğlen olmuş saat zaten. Ya aynı anda iki müşteri girmesi lazım abi şuraya. Ne olursa olsun yani. Bir gitti bir geldi değil. Aynı anda 2-3 girmesi lazım. Tak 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 diye dizilmeler gerekiyor bence şuraya. Hepsiyle konuşayım edeyim. Artık burada yiyecekler tercih etmiyorum. Artık dönerci Hasan abim varsa ben oraya giderim. Gayet hızlı geldi. Ama herhalde fikir değiştirdin değil mi? Gel bakalım şimdi kaç isteyeceksin sen aynı aracı? Müşteri çeşitliliği de artabilir bak. 10.000 koymuş üstüne. Ya yürü git. Allah Allah. Manyak mısın nesin? Ya en azından milyon 200 civarına. 200 bin. İşte milyon 190 bin. Hadi en ölüsü milyon 190 olsun. 60 bin de indirim yapalım yani. Onun altına da inmem. Kusura bakmasın kimse. Ha bir tane şey için, boya kontrol için araba söyleyelim. Satmak için Opel Astra, Hyundai Astra geçen almış mıydık biz? Alamamış mıydık yine? Allah'ım ne oluyor? Deprem, deprem. Ha, bir şey yok. Ankara'dan gelecekmiş. Acil ihtiyaçtan satılık, değişensiz. Bir de TOG aracı gelse artık. <laughs> TOG şeyleri gelse, ilanları. TOG alacağım diye satıyorum ilanlar <laughs> bence hoş olur. <laughs> Onlar vardı biliyorsunuz gerçekte. Burada da olabilir yani böyle bir ilan. TOG'u da getirirlerse bence fena olmaz gibi geliyor. Bilmiyorum yani, bana göre güzel olur. Yani TOG'un orijinal her şey olmasına gerek yok. Biliyorsunuz logoları değişiyor falan. Lisansını almıyorlar. TOG yerine 2G yerine işte 3G koyabilir ya da 2O yapabilir, 2T yapabilir. Böylece bir sorun da olmaz. Sonuçta kimse TOG'u kötülemeyecek oyunda. Ablam yine geldi. Bu sefer i30 için geldi. Kaç koymuştum ben ona ya? Fiyatına bakayım ablam. Birazcık bekleteceğim seni. Müşteri sıklığı sanki o kadar da artmamış ki. 850 olur. 820'ye olur.
30 bin aşağısını istiyor. Hatta 829 bin yani. 21 bin aşağısını istiyor. Gayet olur. Bak böyle de canım iyi yani. <coughs> Şu an akşam oldu aslında. Şu an karardı yani, bu saatten sonra gitmemiz lazım. Ertesi gün şeyde bakacağım. Bu saatlerden sonra otomobil pazarına gidip bakacağım. Oradaki lambaların <laughs> çalışmasını falan ama yağmur yağdığı zaman muhakkak yine kontrol ederiz. İçerideki Mercedes'i istiyor. 8200 yazmıştım ben onu. Adam 7900 istiyor. Olmaz abim. Çok ölücüsün. Olmaz. Bilmiyorum. Bana müşteri sıklığım çok artmış gibi gelmedi açıkçası ya. Dükkan kapatma derdi değil. Oğlum ne oluyor artık? Sık sık yapıyor kendi kendine. Hiçbir şey yapmadan yapıyor bir de. Lucky. Allah Allah. Evet yani bir şeyler düzeltirken bir şeyler bozulmuş gibi gözüküyor şu anda oyunda, açık söylemek gerekirse. Bilgisayar artık kendi kendine sapıtıyor. Burayı da baskete hala getirmediler. Ulan alacağınız olsun var ya. Tam biliyorum çok zahmetli olabilir. Fizik eklemek gerekiyordur. Ya uğraştırma, öylesine koyduk zaten. Sen ne diye şimdi basket basket deyip duruyorsun diyor olabilirler ama ne bileyim. Ha şurada şöyle güzel olur diye düşündüm hep. Daha da bir şey demeyeceğim. Sağlık olsun, ne diyelim. Getirmiyorlar. Megan. Ay reddettim lan. 780 istedi. Oğlum gidermiş ya. Dur abicim dur. Abim. <laughs> Reddedip ardından sattım. <laughs> 16.000 aşağısını istiyormuş abi. Satmamak aptallık olur ya. Tam saat 1'e doğru geliyor. Ama tabii hala ışığın bir anlamı yok. Birazcık daha toparlasın istiyorum. Ondan sonra gideyim diye ama. Şöyle saat bir 2'yi geçsin. Birazcık hava kararsın. Şu ışıklar bir şey ifade etmeye başladığında gideceğim. Gel ablam gel. 880 milyon 250, o da 8200. 8200. Vallahi herkes ölücü ya. Az önce 7900 küsüre istediler. Ona vermedik. Sana mı verelim şimdi? Ha? Çift renk saçlı ablam benim. Sana mı verelim? Hı? Çok geç olmadan gidelim. Saat 12.30'a geliyor. Müşteri bekliyorum. Bakıyorum orada gelecekler gelecekler diye. Gelmiyorlar bir türlü. Tamam abi yiyeyim ya yiyeyim. Allah Allah. Bakın diğer yenilikte burada Büyükşehir Belediyesi diye çadırlar gelmiş artık. Genelde bunlar sürekli olmuyor. Yağmur yağdığı zaman oluyor. Araçları korumak için yağmurdan. Böyle bir düzenek getirilmiş. Tabi aralarından yürümek falan birazcık zor. Aracı böyle misal burayı park etmek için bile bayağı uğraşıyorsun herhalde. Mantıklı mı? Mantıklı. En azından değişik bir şeyler olmuş.
Yani artık böyle. Işıklar niye kapalı ya? Abicim karanlık burası. Açtığınız ışıklar. Aa. Işıklar hala açmıyorlar. <laughs> Bu abimin suçu ne abi? Sen niye çadırın içine koymuyorsun aracını? Yani madem çadır var, madem yağmur var, niye çadırın içinde değil bu arkadaşın aracı? Bir de harbiden ışıkların ben anlamlandıramadım ya. Belli saatten sonra otomatik yanıyordur da bak bunlar da çadırın dışında. Herkes için değil herhalde çadır. Çadır için özel ücret ödüyorsun abi. Çadır içinde mi satmak istersin abi? Bak bugün yağmur var ha, arabanı korumak istersen hani güzel görünsün diyorsan çadır parası alırım gibi böyle şezlong parası gibi bir maliyeti var galiba burada. Ondan dolayı bu abimle ablam da ıslanmayı tercih etmişler çadıra girmektense. Aydınlandı bayağı her yer ama ışıktan dolayı değilmiş. Yağmur gitti sanıyorum. Bir de yağmur sesinin bug'ı varmış. Kimilerinde böyle yağmur yağıyor ama sesi yokmuş. Onu da düzeltmişler, haberiniz olsun. Vallahi hava şu an çok güzel. Aa, bir açılıyor bir kapanıyor, anlamadım. Bak aşağı bakıyorsun karanlık. Bina oğlum, bina gidip geliyor. Bina gidince tabii <laughs> aydınlanıyor burası. Sonra bir bakıyorum bina geliyor. Allah Allah. Işığı var fener şeyin, lambanın ama bir şey yok. Yanan bir şey gözükmüyor. Normal mi hocam bu? Birazdan zaten kapanacak. Sırf kapanışa kadar bekliyorum yani. Şu ışıkların yanmasını bekliyorum abi. Böyle bir altın sarısı bir şey olsun. Bir sararsın Allah rızası için abim. Yan, yan gözünü seveyim. Çok geç oldu, müşteriler gelmeyecek. Ama ışık hala yanmadı. Yani bu aydınlatma onun aydınlatması. Anladım da ne bileyim yanan bir şey yok. Ona şaşırdım birazcık. Üzdü. Neyse gidelim. Bu saatten sonra anca iş ve ev yapacağız. Bugün hava güzel. Sonunda araç da gelmiş. Şunu bir temizleyelim önce. Dükkanı açalım. Dükkan açmadığını zaten biliyorsunuz. Hiçbir şekilde işlem yapamıyoruz yeni gelen aracı da. Sonunda Opel. Bakalım boya optimizasyonda neler değişmiş. Ne yapıyorsun? Selamünaleyküm kardeşim. İyi misin? %95 diyor. Güzel. Bunu sevdim. Boya kontrolünü yapalım. Ya benim açımdan dediğim gibi hiçbir zaman bir sorun olmadı. Boya kontrolünde bir optimizasyona ihtiyaç duymadım ama ihtiyaç duyanlar için muhtemelen sorun çözülmüş bulundu.
Keşke şey olsa böyle, bazen boya kontrol yapıyoruz ya, boya kontrol yaptığımızda şey durumu ortaya çıkıyor. Sallıyorum yani boyanın kötü olduğu ya da boya gören yerlerde farklı ses çıksa, biliyorsunuz buraya girdiğinizde görüyorsunuz kontrol yaptıktan sonra da. İşte şuralar kırmızı oluyor, sallıyorum nerede boya varsa. Onun yerine boyanın olduğu yerde makine tut gibi bir ayrı bir uyarı sesi verse bence çok daha mantıklı olur diye düşündüm ben. 257 bin diyor abim. Abi 235'e ne dersin? Çok mu öldürdüm dersin? Haklısın. 240. Bu kadar yol teptin geldim. Bak 245. Ay 2400. Tamam 245'te anlaştık. Neresi boş? Bir numarayı koydum aracımızı. Sonunda bir Astra'm var artık. Satayım gitsin ya. Vallahi ölücü herkes. Çok pahalı fiyata da okutamıyorsunuz. İlle böyle değerinde okutacağım derseniz de bayağı beklemeniz gerekiyor. Ondan dolayı ben o bekleme <laughs> sürecini çekmek istemiyorum. Şimdi kapatabilecek miyim dükkanı bakayım. Dükkanda müşteri var. Müşteri falan yok hocam. Orada da yok, burada da yok ama kapatamıyorum. Allah Allah. Neyse Astra'yı satmayacağız şimdilik. Bak şimdi geldi yıkama müşterisi. Güncelleme bunlar. Özellikle araç pazarı için yenilikler olmuş işte. Çadır gelmiş, ışıklandırma gelmiş oraya. Karanlık olmasın diye belli bir saatten sonra aydınlanıyor ama yanmıyor. Bizim buradaki ışık bak misal bu yanıyor. Onda o da yok ama bu gündüz de yanıyor yani saçma bir şekilde. Gündüz niye yanıyorsun? Onu anlamlandıramadım. Genel olarak hatalar giderilmiş, bug'lar, daha akıcı optimizasyon sorun yaşayanlar için. Genel 0.8'in özeti bu diyebiliriz kısacası. 0.8 sonrası artık 0.9 var. 0.9 sonrası acaba bir sürümüyle oyun son sürümüne mi erişecek yoksa 1 diye gidecekler mi? 1.1, 1.2 diye onu da bilmiyorum. Orada da bir açıklık getirirse yapımcılar bence harika olur. Çünkü istiyoruz ki devam etsin güncellemeler üst üste böyle pıt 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 pıt. Tabi oyunu sonlandırıp belki akıllarında farklı bir şey vardır, farklı bir proje vardır ya da bunu farklı bir aşamaya taşıyamayacaklarını görecekler bir noktada. Ondan dolayı da artık çok devam etmeyelim o zaman da diyebilirler. Yani her şey olabilir, bilmiyorum. Son yeme içmelerimde hemencik içeyim, <laughs> karnım biraz olsun doldurayım. Sonra da herhalde mağazaya birkaç araç alıp gidebilirim. Çok da bir şey kalmadı artık size göstereceğim, anlatacağım. 3 dolu mu? 2 dolu değildir.
Motor durumu 94 veya 92 üstü. Kedi bakayım abicim. Kedi 98 diyor. Ama bu kediler iyi satılmıyor ya maalesef ki, bakmayın orada yazıyor öyle de. Yani giden araç değil. Clio'yu da düşürmüşler. Clio eskiden çok güzel gidiyordu ama artık değil. Ticarette durum ne? 93'lük olur abi, gel sen de gel. Hala 9 milyonum var. Arabayla doldurmak istiyorum. 92. Oo. Gel abicim, bütün pazar alıyorum. 84 olmaz. 92 olur. Dolu mu burası? Gel. Oo, Passat. 89'luk Lassat var burada. Bu araba zaten Vassat. <laughs> Bu arabada işte. 99 yazıyor ama yani. Genelde dandikus oluyor bunlar biliyorsunuz. Çok gideri olmayan. Bir şey kalmadı. Silip süpürdük lan. Bütün pazar alsam mı acaba? Şurada kaç araç kaldı? Gerçi bütün pazar alacak kadar sanıyorum şeyimiz olmuyor. Yerimiz olmuyor. Hadi lan. Aldım lan. Hadi, hadi seni mi kıracağım? 9 da dolu. İçeride girin hadi. Hadi, hadi bugün erken <laughs> gidin evinize. <laughs> Öyle video trendi vardı ya abi, şu 100 liraya al sen hadi evine erken git falan diye bir adam vardı. <laughs> O geldi aklıma. Hadi bugün evinize erken gidin. Hadi bu Passat'ı da alayım. Ah be abi, 2 tane araç kaldı. 84. Sanıyorum şu an bütün araçlar dolu. Hepsini denedim, yok. 2 tane araç kalıyormuş geriye. Gördüğünüz gibi böyle artık dükkanımız dolu dolu, maşallah maşallah. Hemen şurayı hemen yıkayalım. Artık bunlar bir sonraki güncellemede devam edeceğim kısım. O yüzden burada bir yerde oyunumu kaydedeyim. Güncelleme bu kadar dostlar. Çok fazla detay yok. Yani birazcık bir şey var gösterebileceğim. Ondan dolayı biraz kısa bir video olmuş olabilir. İdare edin. Bir sonraki bölüm umarım 09 daha uzun, daha detaylı, daha güzel, daha üf olur. Biz de oturur saatlerce oynarız. Belki iki bölüme yayabileceğimiz bir güncelleme gelir. Biz de bayağı oh içerik çıktı mis gibi deriz. <laughs> Ama şimdilik teşekkür ediyorum. Yapımcıların eline emeğine sağlık. Oyun gelişe gelişe gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Son sürüm ne olacak? Asıl merak ettiğimiz konular onlar. Hoşça kalın. Bay bay.